Ben Abdullah Yalçın öğretmene anlatacağım. Öğretmen her konuda bize yardımcı oluyor. Mesela bir resimde zorlandığımızda bize anlatıyor. Çok iyi bir öğretmen.
Müzik öğretmenim çok iyi biri. Onunla ders çalışıyoruz müzik kitabından. Başka org çalıyoruz. Hasan öğretmenim çok iyi biri. Biz şimdi A'yı öğrendik, U'yu öğrendik, E'yi öğrendik. Hasan öğretmenimiz bize her şeyi öğretiyor.
Ben Akif Hoca hakkında konuşacağım. Akif Hoca İngilizce öğretmenimiz. Bize her zaman aktif olmamızı söyler. Dersinde herkes söz hakkı alır ve herkes tahtaya kalkar. Akif Hoca çok iyi bir öğretmendir.
Çok iyi biri, çok tatlı birisi, dersleri çok iyi anlatıyor. Eğlenceli bir yanı var. Bazen de sert huylu olabiliyor ama onu dışa vurmuyor. Öyle bir insan. Bir de okul John Matrix'e benzetiyoruz. Çok benziyor.
Öğretmenim benim çok iyi. Her zaman çok iyi ödevler veriyor ve ben bu ödevleri yaptıktan sonra bana çok iyi karneler veriyor. Sonra da ben çok seviniyorum. Bu yüzden de öğretmenim çok tatlı.
Ayşe öğretmen
Öğretmen çok iyi biri. Çok tatlı biri.
Bize hep bir şey öğretiyor İngilizce çok seviyor.
Ve her Aydemir Hoca çok iyi bir öğretmen. Dersi akıcı anlatıyor. Dersi bizim seveceğimiz biçimde anlatıyor. Canımız onun dersinde pek sıkılmıyor. Bize dini videolar izleterek eğlenceli <laughs> ders işlememizi sağlıyor. O yüzden onu çok seviyorum.
Ayşe Güzel hocamız çok iyidir. Dersi çok güzel anlatır. Güzeldir. Ödevlerimizi kontrol eder. Onu çok seviyoruz. İyidir, iyi kalplidir. Bizi çok sever. Biz de onu çok severiz.
Buket öğretmen çok iyi birisi. Çünkü bize derslerimizde çok yardımcı oluyor ve gerçekten bize İngilizceyi tam manayla öğretiyor. Biz onu çok seviyoruz. Tüm yediler olarak onu çok seviyoruz. O tüm yedilerin dersine giriyor ve bize gerçekten sosyal etkinliklere de çok önem veriyor. Bizim sosyal etkinliklere.
Ben şimdi Doğan Hoca'yı anlatacağım. Doğan Hoca matematik öğretmenimiz. Bize matematiği çok iyi anlatır. Hem güldürür, hem eğlendirir, hem de öğretir. Onu çok seviyoruz.
Emin Hoca çok iyi bir insandır. Kendisi de benim sınıf öğretmenimdir. Tabii 1, 2, 3, 4'te bize geldi. 5. sınıfta branşlaştığı için artık bize girmiyor. Emin Hoca matematiğe çok önem verir. Matematik bütün derslerden çok önemlidir der. Onu çok seviyorum. Çok iyi bir insandır kendisi. Hep çocuklara, öğrencilerine iyiliği için onlara bir kötü hareketinde kızar. Ve şöyle der. Eğer biri size kızıyorsa o sizin iyiliğini istiyordur diyerek öğrencileri böyle sever.
Resim öğretmenim iyi biri. Resimlerin tamamını yapamayınca yarısını o yapıyor. Yaparken de gösteriyor. Eylem öğretmen çok iyi biri, çok nazik, çok iyi ders anlatıyor. Onu çok seviyoruz.
Feyza Hoca çok tatlı birisi, çok iyi birisi. Hep eğlendiğimiz birisi, onu çok seviyoruz.
Öğretmenimi çok seviyorum. Boş zamanlarımızda bizi sürekli oyun oynatıyor. Sürekli bize kitap okutturuyor. Canım öğretmenim, seni çok seviyorum.
Volkan Aktaş iyi bir hocadır. Ama onun dersinde konuşmak yasaktır. Bir de ödevini yapmadığımız zaten ülkeyi terk et yaşamazdı o gün. Bunu Türk dedesi için yaptığına inanıyor muyum? İnanıyorum. Evet. İşte her şey bizim iyiliğimiz içindir sonuçta. Hocalar bizim kötülüğümüzü istemez. Volkan Hoca da çok iyi bir hoca.
Ramiz Hoca dersleri çok iyi anlatıyor. Derste çok eğleniyoruz. Ve melek gibi bir öğretmen ve Selena Gomez'e benziyor.
Halı sahada top oynattırıyor. Bir de yarış yaptırıyor. Bir de trampolinde zıplattırıyor.
Onu çok seviyor musun?
Evet.
Habibe Hoca çok iyi bir insan. Öğretmen de çok, öğretmenliği de çok iyi. Onun derslerini iple çekiyorum.
Hafize öğretmen çok iyi kalpli, sevgi dolu. <laughs> Çok çok güzel, çok tatlı. Çok seviyoruz.
Hakan Hoca çok iyi bir insandır. Çok naziktir. Adamın ham maddesi, adamın dibidir, yakışıklıdır. Sınavlarda filan açıklamayı yapar, gerekli açıklamayı. Ondan sonra çok sever bizi. Şöyle hiç kızmaz.
Hasan Hoca çok iyi birisi. Hasan öğretmen çok güzel biri. Bize el yazısı öğretiyor. Bize harfleri öğretiyor.
Çok seviyorum.
Beden eğitimi öğretmeniyle birlikte hem beden eğitimini öğrendik hem de birlikte 29 Ekim'le ilgili veya diğer bayramlarla ilgili bir sürü yürüyüşler ve şeyler öğrendik. Beden eğitimi öğretmenini çok seviyorum.
Halil İbrahim hocamız bizim bilgisayar derslerimize girmektedir. Kendisi komiktir ve bize yani bilgisayar oynamamıza izin vermektedir. O yüzden değil de yani hocamızı çok severiz. Sizi seviyoruz Halil İbrahim hocam.
Değil mi? Hayriye Hoca çok iyi birisi. Bizim derslerimize girip bize yardım ediyor. Ben Hülya Hoca'ya anlatacağım. Hülya Hoca çok iyi bir İngilizce öğretmeni. İngilizceyi çok düzgün konuşuyor. Böyle çok şakacı bir öğretmen. Tüm okul olarak onu çok seviyoruz. Çok iyi bir öğretmen. İshak Hoca'yı çok seviyoruz. O çok iyi, çok ders anlatıyor. Çok güzel öğretiyor.
Ben Kadir Hoca'dan bahsedeceğim. O fen öğretmenimiz. Hocam çok komiktir. Bize hep espriler yapar. Çok güzel de ders anlatır. Sıkıldığımızda bize mola verir.
Ben Leyla öğretmeni çok seviyorum. Çok zevkli dersleri. Aritmetik dersi çok güzel. Arkadaşlarım beni eğlendiriyor. Çok güzel eğleniyoruz. Çok seviyorum onu.
Mehmet Hoca çok iyi biri. Şu huyuna bayılıyorum. Telefonla konuşurken telefonu kullanmak yerine kulaklıkla kullanıyor. Bu huyuna bayılıyorum.
Ben Mustafa Onur Tandoğan hocamızı yani sosyal hocamızı anlatacağım. Sosyal hocamız bir kere çok iyi biri. Bize çok iyi davranıyor ve çok güzel ders anlatıyor. En iyi öğretmenlerimizden biri o. Çok tarih bilgisi ve sosyali çok iyi.
Nuray öğretmen yardımcısı geldik. Çok iyi birisi ve bazen derslerimize yardımcı oluyor. Onu çok seviyoruz.
Özden Hoca çok iyi bir öğretmendir. Bize kitap okumayı çok iyi sevdirdi. Bize hikayeler anlatır, yazarları tanıtır. Onu çok seviyoruz. İyi ki bizim dersimize giriyor.
Özgü Hoca çok çılgın biri bence. Çok iyi bir insan. Bizim için çok emek harcadı.
Bizim için boğazını patlattı.
Onu çok seviyoruz.
Pınar öğretmenimi çok seviyorum. Pınar öğretmenim dersinde bize sosyal etkinlikler yapar. Kek yapıştır. Bir sürü etkinlikler yaptırır. Ondan sonra
Ve etkinlikler olarak kes yapıştır, ondan sonra oyunlar, eski oyunları, onları çok seviyorum.
Sezai hocamız okula bu sene gelmiştir. Kendisi çok bilgili birisi olup derslerinde iyi anlatmaktadır. Sizi seviyoruz hocam.
Semih öğretmen çok iyi ders anlatıyor. Çok seviyoruz onu. Dersi çok eğlendiriyor, çok iyi öğretiyor. Bu kadar. Çok seviyoruz. Çok güzel.
Seval Hoca derste neyi anlatacağını bilen, derste gayet iyi anlatan çok nazik bir öğretmendir.
Sezai Çapa hocamız çok iyi bir hoca. Yani daha doğrusu çok ağırbaşlı. Onu çok seviyoruz. Derste her zaman nasihat ediyor. Yani bizim için çok değerli bir öğretmenimiz. Onu çok seviyoruz.
Merhaba, ben Şeyda Hoca'dan bahsedeceğim. Şeyda Hoca'yı biz çok seviyoruz. Bizim derslerimiz çok güzel geçiyor Şeyda Hoca'yla. Bize çok güzel hitap ediyor. O bizi çok seviyor, biz de onu çok seviyoruz.
Zafer Hoca çok iyi bir öğretmen. Dünyanın en hızlı kalibrasyon yapan hocası. Dersleri çok iyi anlatıyor. Geçen sene çok iyi, çok eğlenmiştik.